Evet, değerli basın mensupları, kıymetli meslektaşlarım, her geçen gün artan kadına karşı şiddet ve kadın cinayetleri sarmalı. Maalesef bu sefer de Eskişehir Barosu mensubu değerli meslektaşımıza sirayet etmiştir. Üzgünüz, öfkeliyiz. Meslektaşımız dün eski eşi tarafından şehrin ortasında silahlı saldırıya maruz kalmış, her iki bacağından da kemik kırığına sebebiyet verecek şekilde yaralanmıştır. Öncesinde defalarca kez almış olduğu uzaklaştırma kararları, savcılık şikayetleri, açılan ceza davaları, verilen tedbir kararları eski eş şiddetini durdurmaya yetmemiştir. Bu kez eski eş tarafından ateşli silahla güpegündüz yaralanmış, dahası bu şiddet o esnada yoldan geçen ve meslektaşımıza yardımcı olmak isteyen bir vatandaşa da sirayet etmiştir. Yaşanan bu elim hadise göstermektedir ki artık her birey sokaktan geçerken dahi şiddete maruz kalma, şiddetin mağduru ve öznesi olma riskine sahiptir. Meslektaşımızın maruz kaldığı kadına yönelik şiddetin ülkemizde ulaştığı boyut tüm vehametiyle ortadayken ilk imzacısı ve onaylayanı olduğumuz İstanbul Sözleşmesi olarak bilinen kadınlara yönelik şiddet ve aile içi şiddetin önlenmesi ve bunlarla mücadeleye ilişkin Avrupa Konseyi Sözleşmesi'nden Cumhurbaşkanı tarafından bir gecede hukuksuzca verilen çekilme kararı sonrasında açmış olduğumuz ve Danıştay'da görülmekte olan iptal davalarının kabul edilerek bir an önce kadının en temel hakkı olan yaşam hakkının devlet eliyle ihlaline göz yumulduğu günlerin geride kalmasını diliyoruz. Ne acıdır ki dün olay saatinde Danıştay'da İstanbul Sözleşmesi'nden hukuksuzca çekilmenin iptaline yönelik davanın duruşması vardı. Şahsım da olay saatinde bu duruşma salonundaydı. Akşama kadar İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmenin hukuki ve sosyal sonuçlarına ilişkin savunmalar yapılırken böyle bir olayın cereyan etmesi ülkemizde kadına karşı şiddetin artık önlenemez bir hale geldiğini de açıkça ortaya koymaktadır. Bir kadının şehrin ortasında gündüz vakti eski eş tarafından ateşli silahlar yaralanması bir kez daha İstanbul Sözleşmesi'ne ne denli ihtiyacımız olduğunu açıkça göstermektedir. Bugüne kadar bizler hep İstanbul Sözleşmesi yaşatır dedik. İstanbul Sözleşmesi yaşatır demek yalnızca bir slogandan ibaret değil, kadınların yaşam mücadelesinin temel dayanağıdır. Kadına yönelik şiddetle mücadelede edinilen kazanımlardan ödün verilmesi ise ülkemizde maalesef kadınların yaşam mücadelesini elinden almak demektir. Anayasa ile güvence altına alınan en temel hak olan yaşam hakkı her geçen gün eril zihniyet tarafından ihlal edilirken kanunların yeterince uygulanmaması, soruşturmaların etkin olarak yürütülmemesi, devletin üzerine düşen yükümlülükleri yerine getirmemesi kadınları korumasız bırakmakta ve adeta yaşam haklarının elinden alınmasına sebebiyet vermektedir.
Kadın cinayetlerinin ve şiddetin engellenmesi, kadına karşı şiddetle mücadele edilmesi, kadınların haklarının ve hayatlarının korunması, eşitsizliği ve ayrımcılığı ortadan kaldırarak şiddetsiz bir ortam ve yaşam hakkı sağlanması devletin temel yükümlülüğü iken, kadınların temel hak ve özgürlüklerine müdahaleye göz yumulması, kadınların can güvenliğini ve vücut dokunulmazlığını açıkça hedef haline getirmekte, cinsiyetçi söylemler potansiyel şiddet faillerine cesaret vermektedir. Ayrıca ceza yargılamalarında cezaların caydırıcılık ilkesinin artık işlevsiz hale gelmesi, özellikle son dönemde Covid gerekçesiyle haklarında mahkumiyet kararı verilenlerin neredeyse 2 yıldır cezaevine girmemesi, cezaevine girmediği her günün infazından düşmesi, kişilerin özgürce suç işleyebileceği algısı toplumda ciddi bir şiddet sarmalına sebebiyet vermektedir. Yıllarca yapılan ceza yargılamalarında suç işleyen kişilerin işledikleri suçun cezasını çekmemesi bu şiddet sarmalının temel sebeplerinden bir tanesidir. Acilen ceza infaz kanununun değişmesi ve suç faillerinin mahkemelerce verilen cezalarını cezaevlerinde çekmeleri sağlanmalıdır. Bu yapılmadığı takdirde suç olaylarının ve kadına karşı şiddetle önlenmesi de mümkün değildir. Yasaların uygulanmaması, önleyici ve koruyucu tedbirlerin alınmaması, toplumsal cinsiyet eşitsizliğini ortadan kaldıracak politikaların uygulanmaması, haksız tahrik adı altında indirimlerin uygulanması tıpkı meslektaşımızın maruz kaldığı Elim olayında olduğu gibi faillere güç ve cesaret vermektedir. Onları cesaretlendiren bu ortamda durmayacakları kuşku götürmez bir gerçektir. Bir kez daha ısrarla ifade etmek isteriz ki, kadınların kazanılmış haklarını elinden almaya çalışan her türlü politikaya karşı sonuna kadar mücadele edecek, kadına karşı şiddetin önlenerek yasaların etkin ve eksiksiz uygulanması için başta meslektaşımız olmak üzere tüm kadınların hukuki mücadelesinde Eskişehir Barosu olarak ve Eskişehir Barosu avukatları olarak yanlarında olacağız. Biz toplum olarak son 20 yılda ciddi bir dönüşüme uğratıldık. Çağdaşlığı ve medeniyeti kendisine şiar edilmiş bir anlayıştan Orta Doğu toplumu olma yolunda ilerleyen bir anlayışa evrilme maalesef bugün yaşadığımız sorunların ana sebeplerinden bir tanesidir. Bu anlayış değişmediği sürece toplumsal sorunların artarak devam edeceği de ortadadır. Şiddet konusunda yapıldığı iddia edilen her reform çalışması toplumsal gerçeklere de uymadığından sorunlarımız artarak devam etmektedir. Öncelikle devleti yönetenlerin kadına bakış açısını değiştirmesi, kadınların erkeklerle eşit birey olduğu inancına sahip olması ve buna göre düzenlemeler yapması ve etkin bir mücadele içine girmesi temel beklentimizdir.
Eskişehir Barosu olarak meslektaşımızın sağlık durumunu ve hukuki sürecini ilk andan itibaren titizlikle takip ettik. Meslektaşımızın hayat tehlikesi şu an için bulunmamaktadır. Fail eski eş dün akşam saatlerinde tutuklanmıştır. Meslektaşımıza karşı yapılan bu saldırıyı kınadığımızı, meslektaşımızın yanında olduğumuzu, başta baro yönetimi olmak üzere meslektaşımızla birlikte sürecin her aşamasında ve avukat arkadaşlarımızla birlikte hem meslektaşımızın hem olay sırasında insanlık adına meslektaşımıza yardım ederken ilk kurşunun hedefi haline gelen vatandaşımızın da hukuku sürecinde yanında olacağımızı bir kez daha huzurlarınızda bildiriyor. Meslektaşımıza ve olayda yaralanan yurttaşımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyor. Acil şifalar diliyorum. Katılımlarınızdan dolayı da hepinize teşekkür ediyorum.